Evet, İstanbul Başakşehir Sakarya Kuzuluk. Yaklaşık olarak iki yüz kilometre yol. Hiç durmadan gelindi. Tata arabaların ne kadar yaktığı hep sorulur. Araç dört çarpı iki Xenon iki bin on model. yüz doksan üç kilometredeyiz şu anda. Gidene kadar da iki yüzü tamamlayacaktır. Yolun bir kısmını, e, yirmi otuz kilometrelik kısmını şehir içinde geldik. Başakşehir köprü arasını, e, yoğun bir trafikte geldik. Hep birinci, ikinci viteste geldik. Dolayısıyla hız ortalamamız yetmiş beş kilometre civarında. Normal yolda da yüz on kilometreye geçmeden, iki bin beş yüz devri geçmeden yüz on ile yüz arasındaki hız sınırı ile yolumuza devam ettik. Şu andaki yakıt tüketimimiz iki nokta iki, yedi nokta iki litre. on dört litre yakıt yaktık yüz doksan dört kilometre yolda. Bu birçok merakı giderecektir. Bu değerleri nereden aldık dersek, bu değerleri de aracın ekusuna bağladığımız O B D cihazı ile aldık. O da gayet verimli çalışıyor. Birçok veriyi görebiliyoruz.